Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aliye'nin Örgü Dünyası kanalımın ismi. Amigurumi bebekler ve örgü yelekler paylaşıyorum. Bu telli bebeğimizi ördük, erkek bebeğimizi. Şimdi kıyafetlerini örüyoruz. Böyle ceketi var onun. Ceketini örelim bugün birlikte. Bunun için şuradan başlıyoruz. Yakanın alt kısmından 23 tane zincir çekiyoruz. Şu anki kullandığım ip Nako Pırlanta. Yakmamışım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 tane zincir çektim. Hemen ilk ne batamıyoruz zaten. Onun yanındakine sık iğne olarak 22 tane sık iğnemi yapıyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Bir zincirimizi çekiyoruz. Dönüp sık iğne olarak 2 tane battım. Yani bir ve ikinci sık iğneleri yaptım. Artırıyorum. 2 tane örelim. Artıralım. Sıra sonuna kadar 2 ör, bir artır yapalım. Çünkü daha sonra kol ayrımı yapacağız. İlmeklerimiz fazlalaşması gerekiyor. 2 sık iğne, bir artır yapıyorum. 2 sık iğne, bir artır. Evet. 2 sık iğne, bir artırımı yaptım. Şimdi bu sırayı, yani 3. sırayı hiç artırma eksiltme yapmadan bir sıra örelim. Evet, bu sıramı da dümdüz ördüm. Artırma eksiltme yapmadım. 36 tane ilmeğimiz oldu tekrar. Tekrar söyleyeyim. 22 sık iğnemiz var. Sonra 30 sık iğneyi artırdık. 30 sık iğneyi artırma eksiltme yapmadan ördük. Tekrar artırmalarımızı yapınca 36 oldu. Bir üstüne 36'yı artırma eksiltme yapmadan tekrar ördüm. Şimdi Hepsini çift batalım ki bir dahaki sırada düz öreceğiz. Ondan sonra kol ayrımını yapacağız çünkü. Şu an 36 tane ilmeğimiz var. Hepsini çift yapalım. 72 ilmek olacak o zaman. Çünkü kol ayrımlarını yapacağız. En az bir 10'ar tane falan. Şurada 2, 4, 6, 8. Evet, 10'ar tane sık iğneleri bırakacağız. Bu sırayı hep çift yapalım. Sıra sonundan sonra bir sıra zincir çekip geriye dönün. O sırayı da dümdüz hiç artırma eksiltme yapmadan örelim. Kol ayrımını tekrar yapalım. Evet, 72 tane ilmeğim oldu şu an. Çok gibi görünüyor ama aslında çok değil. Şöyle deneyebiliriz. Bakın yakalısı tam geldi. Buradan kol ayrımı yapacağız. Kol ayrımından isterseniz devam edip hırkada örebilirsiniz. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Trabzan yapacağım bedenini. Buraya kadar sık iğne yaptık. Hepsine çift batınca 72 ilmeğim oldu. Bir sırada 72'yi artırma eksiltme yapmadan ördüm. 2 zincirimi çektim. Artık trabzan çalışacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ön yaka için yeterli olduğunu düşünüyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Evet. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Sık iğneyi atlayacağız şimdi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15.ye trabzan olarak batıyorum. 15.ye battım. Kol örecekseniz de böyle çepeçevre kol örülür. 2 arkaya da şöyle düşünelim. 15 15 kollarda bırakıyoruz. 30 ilmek yapıyor. 10 10 da önlerde bırakıyoruz. 40 50, geri kalan 22 ilmeğimi de arkada olduğunu düşünürsek güzel bir problem çözmüş oluruz.
Şimdi dediğim gibi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. Arkasına 22 tane trabzan yaptım. Tekrar 6 tane zincir çekip diğer kolumuzu yapalım. Aldım trabzanımı 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 tane atladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 trabzanı yaptık. 2 tane, 3 tane de zincir çektim. Tekrar trabzan olarak geriye döndüm. Artık hiç artırma, eksiltme yapmıyoruz. Yalnız şu zincirin üzerini de göstermek istiyorum size. Burada 6 tane zincirimiz var. 6 tane zincirin üzerine biz 6 tane trabzan yapacağız. Tabi zincirin içine batalım ki daha hoş dursun. Yani şöyle yapmayalım. 2, 3, 4. Bu hırkayı daha sayılarını küçültüp daha küçük bebeklerinize de yapabilirsiniz. Daha büyütüp daha büyük bebeklerinize de yapabilirsiniz. Nasıl 72 tane artırdık. Daha büyükse eğer bir sıra daha artırırız. İşte atıyorum daha 80 olur, 90 olur. Yani sizin elinizde hırka yapmak da çok kolay yani. Kollarını da örecekseniz şuradan sık iğne ya da trabzan olarak kolları da örersek hırka olur. Ama ben buna yelek örüyorum bu bebeği. Çünkü alttaki kazağını kollu bir kazak yaptım. Bu arada diğer zincirimin üzerine geldim. Bir de size yakasını yapmasını göstereceğim. Böyle de giyilir ama ceketimiz yakalı olduğu için bunun da yakasını size göstereceğim. Tercih sizin. Üretmek. Ama zemini böyle.
İsterseniz 2 sıra başka renk, 2 sıra başka renk yapabilirsiniz. Şu sıranın sonuna kadar da gelip bir giydirip denemek istiyorum. Bakalım kollarımız giriyor mu? Burada hiç artırma eksiltme yapmıyoruz artık. Boyutu özgürsünüz. 10 sırada örersiniz, bitirirsiniz. 5 sırada örersiniz, bitirirsiniz. Ben bunu uzun bir ceket yapmışım. Sayılarını söylerim şimdi. 2, 4, 6, 8, 9 sıra trabzan yapmışım. Ama 5 sırada yaparsanız şurada ideal bir ceket olur. Siz de mutlaka böyle deneyin, yol yakınken dar olur. Yani bu bebeğe göre uygun ama siz farklı bebeklere de yapacaksanız eğer deneyin. Bebeğinize büyütüp küçültmek sizin elinizde. Bakın bunun sayıları tam buna uygun. Şu an 15 burada bıraktık. 15 burada bıraktık. 72'den işte 15, 15, 30 çıkarsak 42. 42 ilmeğimiz var demek ki burada. 10, 10 bunlara önlere koyduk. 22 de arkaya koyduk ama tabii burada 6 tane de örmüştük, pardon. Sayarım şimdi onu da. Böyle 2-3 sıra daha örsem bitecek. Bir de yakasını da işte göstermek istiyorum ben. Bu böyle, umarım anlaşılmıştır. Bitişini de tekrar gösteririm. Dediğim gibi 8 kaç sıra dedim? 2, 4, 6, 8, 9 sıra örmüşüm ama bu uzun. Bu uzun biraz. Şimdi şu yakayı da bir göstereyim. Evet, ipin ucunu buldum, diğer ucunu. Şurada. Buraya ipimizi takalım. Yakaya. Mesela kapşonlu da yapılabilir buradan. Buradan ilmeği takıyorsunuz ya ipi. Tabi buradan çift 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 gidersiniz. Daha çok ilmeğimiz artar. Kapşon örülebilir. İpimi sağlamlaştırdım, bağladım.
Böyle bir sıra sık iğne hepsini örmek zorundayız. Kaç taneydi? 22 tane sık iğnemiz var. Demek ki 22 tane sık iğne öreceğiz. Bu ipi de içinden götürdüm. Hiç belli olmayacak orada. Bakın kayboldu gitti. İçinden yürüttüm o ipi de. Evet, bitti gitti. Zaten bağlamıştık. Evet, 22 tane sık iğnemi üzerine 22 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi trabzan yapabiliriz. Çevirdim. Bakın kollar dışa bakıyor. Aldım ilmeğimi. Böyle batmıyorum. Şuradan dış lobdan batıyorum. Kıvrılması daha rahat olsun. Evet. Şöyle dışın şuradan. Bakın buradan örüyorum trabzanımı. Hatta pardon, artırma yapacaktık. İlkine battım. İkinciye çift batıyorum. Üçüncüye de çift batıyorum. Birinciye tek battım. Çift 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 batıyorum. Yaka biraz şu şekil, hani meyilleşsin diye. 1, 2, 3, 4, 5 tane çift battım. İlkini çift batmadım. Tekrar devam ediyorum. Son 5 taneyi de çift batalım. Şu an tek devam ediyorum. Dış lobdan olduğunu söyledim. Yakamız şöyle kıvrılsın geriye doğru diye. Evet, son 5, 1, 2, 3, 4, 5, son 5 çift batıyorum son 5'e. Yani aynı battığım yere bir tane daha batıyorum. Doğal olarak artmış oluyor. Evet, sonuncuya tek batıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi tekrar çektim, döneceğim.
Bakın yakamızda. Şimdi döndüm. Bu sırayı da trabzan yapacağım. Bu sefer 3 tanesine çift batacağım. Şimdi normal batıyorum böyle. Bir çiftimi yaptım. İkinci çiftimi yaptım. Bu da üçüncü çiftim. Gene hiç çift yapmadan tek trabzan olarak hepsinin başına batıyorum. Gene son 3 tanesini çift atacağım. Dediğim gibi bu yakayı yapmak istemezseniz yapmazsınız. Yapmak isterseniz göze hoş görünür. Bayağı ilmeğimiz arttı. 22 sık iğnemiz vardı. İlk sırada 5 oradan 5 oradan artırdık. 32 oldu. Şimdi de 3 oradan 3 oradan artırıyoruz. 35, 38 tane trabzanımız oldu. Evet, son 3'e geldim herhalde. Bir çift, 2 çift ve 3 çiftimi yaptım. Bir tanesini sonuncuya sık iğne trabzan battım. Evet. İki sıra trabzan, bir sıra sık iğne ördük, iki sıra trabzan ördük. Yani bu sırada aslında şöyle ters örgüyle yapabilirdik ama bu sırayı sık iğne yapalım. Sonuna kadar sık iğne yapalım. İpimizi koparalım oradan. Sonuna kadar sık iğne gidiyorum. Evet, bir sırada sık iğne gittim. Hem daha düzgün dursun diye. İpimi kopardım. Onu yok edeceğim şimdi oradan. Bedenini de 1, 2, 3, 4. sıra trabzanına gidiyorum. Dediğim gibi bedenin sıralarında özgürsünüz. Ölçeceksiniz bebeğinize. Daha mı uzun istersiniz? Ceket tarzı mı, yelek tarzı mı istersiniz? Onu deneyerek daha güzel olur. Şöyle denemek istiyorum ben gene.
İçine kazak yapmazsınız. Tek bunu yaparsınız. Kollarını da ördüğünüz zaman çok güzel bir bluz olur. Tığ işi. Bakın tam. Yakamız da böyle. Süslemek size kalmış. 2, 4. sıraya gidiyorum. Şu an yani bir sıra daha örsem bana yeterli. Bunu kısa yapmak istiyorum çünkü bu uzun olmuş. Ama dediğim gibi uzun yapacaksanız da özgürsünüz. İstediğiniz kadar yapın. Önemli olan şu yaka nasıl olur, kol nasıl ayrılır. En önemli detayları ben anlattım. Yani bebeklerinize uygulayın. Kız bebeklerinize de olur, erkek bebeklerinize de olur. Çok güzel. Şuradan düğme de koyarsınız. İşte dediğim gibi kol da ördüğünüz zaman hiç başka içine bluz örmenize gerek kalmıyor. Umarım beğenmiştirsiniz. Ben buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone değilseniz lütfen abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha neler örebiliriz mesela bana fikir verebilirsiniz. Böyle. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.